Hemen metro, metro. Buyurun, metro, metro. Metro.
Abi bu otogarı kalmış çeken ekibimiz.
Aynen abi.
Yoğunluk yok. Yani normal standart yoğunluk var. Niye yoğunluk standart? Bizim doğu bölgeleri zaten her yaz olduğu gibi, her Kurban Bayramı olduğu gibi, her bayramlarda doğu bölgeleri dolu. Antep, Urfa, Diyarbakır, Adıyaman, Malatya bu kısımlar her zaman için dolu gider. Yani bu sezon her zaman doludur. Karadeniz, bu bölgeler her zaman doludur. Şu anda ana servislerimiz mesela diyelim çoğunluğu boş. Bunun sebebi nedir? Şimdi olan yoğunluk nedir? Suriyeliler gidiyor. İzin verildi. Kurbanın için Suriye'ye gidiyorlar. Bundan itibaren biraz yoğunluk var. Ama tabii ki bu yoğunluk ideal bir yoğunluk. Nasıl ideal diyeceksiniz? Dışarıdan araç kaldırılıyor. Buradan otogardan bilet, ideal bilet kesiyoruz ve yolcu gönderiyoruz. Hepimiz yapıyoruz bunu. Sadece bir kişi değil. Hepimiz otogar genelinde herkes yapıyor bunu. Neden? D2 belgeli araçları otogara sokamıyoruz. Otogara sokmadığımızdan dolayı mecburen yolcuyu buradan kesip ta ya Davutpaşa ya Topkapı, Ulubatlı'ya metroyla bir şekilde oraya götürüyoruz. Orada D2 belgeli araçlara bindirip ve Antep'e, Hatay'a bu şekilde yolcular gidiyor. Tabii bunlar giderken de hakaretler işitiyoruz, laf işitiyoruz. Bu nedir? D2 belgelerin otogarın içerisine erken tarihte alınmaması. Erken tarihte bunları otogarın içerisine alınmış olması nedir? Hem yolcu rahat gidecek hem biz rahat edeceğiz. D2 belge bugün örneğin ayın 10'undan itibaren vermiş olsaydı aracı buraya perona girer, peronda yolcusunu bindirir, belediye çıkışını alır ve gider. Ve artık resmi bir şekilde gider yani. Ama şimdiki 2 gün sonra, 3 gün sonra başlayacak yoğunluk tamamen illegal olarak yola çıkacak yolcular. Tamam, araçlar sigortalıdır, koltuk sigortası her şey var ama mevcut otogardan illegal olarak çıkıyor.
Bilet fiyatları nasıl abi?
Bilet fiyatları nasıl? Bilet fiyatları zamlandı. Nasıl zamlandı? Her gün mazota zam geliyor. 7,5 7 lira küsürü buldu. Bu nedir? Bir aracın bir Antep'e gidip gelmesi 7,5 lira, 7 lira. Buna hayli hayli yansıyor. Yansıdığı zaman da insanlar tabii ki tepki koyuyor, tepkisini gösteriyor. Mecburiyetten bilet alıp devam etmek zorunda kalıyor.
Bugün Bingöl'e gidecektim.
Sabah iki kere aramama rağmen gel dediler. Bana yer ayırdılar Muş yolu. Geldim. 2 saattir onları bekliyorum ve en son beni almadılar. Benim biletimi satmışlar. Ben mağdurum. Mağdur ettiler bizi. Yani bu mağduriyetler maalesef şu an burada benim gibi bir sürü insan var. Bunu çekiyorlar. Bunun yetkililer bunun üstesine gelmesini istiyoruz. Gerekenleri önlemini almasını istiyoruz ki bayramdır. Bunun maalesef insanlar şu an mağdurdur. Benim gibi kaç kişi var şu an burada. Yetkililere burada sesleniyorum inşallah. Bilet fiyatları normal fiyatlara göre %25 civarında bir zam yapmışlar. Bayramdan dolayı mı? Artık bu bir fırsatçılık mı diyelim, yapıyorlar şu an. Bingöl buradan 180-200 lira civarında bir bilet fiyatı varken bugün 250-260 lira para alıyorlar. Ve hem de mağdur ediyorlar. Ona rağmen mağdur ediyorlar.
Biletler pahalı iki katına. Çünkü pandemi de zamanında olan biletler şu anda biraz daha fazlalaştı. Devletimiz mazota zam yapıyor, bize uyguluyorlar. Biz çekiyoruz ceremesini. Çiftçiye de zam, her şeye zam yani. Mazota, benzine zam. Vatandaş ne yapacak şaşırıyor yani.
Şimdi Tekirdağ'da Saray ilçesine gidiyorum. Yolculuk yapıyorum İstanbul Sarıyer'den.
Peki biletler nasıl, bulabiliyor musunuz?
Bilet bulunuyor. Onda bir sorun yaşanmıyor ama fiyatlar tabii gitgide yükseliyor her zamanki gibi. Orada bir sıkıntımız var. Şimdi iki çocuk, bunları kucağımda taşıyamıyorum. Mecbur bunlara bir koltuk almam gerekiyor. Bu sefer maliyet daha fazla artıyor. Çok uygun bir fiyatta da değil hani yolculuk yapmak. Yani buraya kadar gelmek bile bir maliyet aslında ama. Gerçi anne kartım olduğu için bu konuda şanslıyım biraz.
Bayram yoğunluğu fiyatlarla ilgili bayram yoğunluğu zaten normaldir. Şu an otobüsler normal doluluk oranı. Fiyatların artma sebebi de son zamanlarda mazota gelen zamdır. Bu otomatikmen köprülere gelen zamdır. Otobanlara gelen zamdan dolayı bu vatandaşa yansımaktadır fiyatlar. Ya değilse herhangi bir şey yoktur yani zam yoktur, ekstra bir zam yok. Bu mazota gelen zam ve otoyollara gelen zamdan dolayı bu vatandaşın cebinden çıkıyor para.